Selamun aleyküm arkadaşlarım. Nasılsınız? İyi misiniz canlar? Bugün biz soba çırpıyor arkadaşlar. Ev boyağı yok. Üstümüz başımız feci halde battı. Böyle bir çekim çekelik dedik size canlarım. Sobamız dolmuş, pek yanmıyor. Daha da burada havalar soğuk gidiyor. Onun için bir sobayı çırpalım dedik. Sobayı çıkarmış lehinde bir evimizi boyayalım dedik. Yani hem boyamız var hem şey diyor, soba çırpıyor. Bahar çırpsın şöyle.
Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz?
Abo, eline ney Bahar.
Nasılsınız?
Eline ney bak. Ay ben de şuraya bir oturayım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben sobayı tuttum. Şimdi sıra borularda.
Vallahi öldüm ben bugün. Pek yoruldum. Ev boyayım bir yandan. Ev dışarı çıkardık. Hava bulanık. Acele acele ev boyağı yok. Soba çırpı yok. Bayram yaklaşıp geliyor arkadaşlarım. Allah nasip ederse temiz temiz olsun. Evlerimiz, barklarımız.
Benim her yerim battı vallahi.
Daha geçen şey ettik, çırptık.
Eyvah.
Yine de olmuş. Dur hele Bahar. Dur hele Aksaray diyor.
Vallahi
Bahar senin ceketin yiliyan arkası hiç kalmamış. Hep batmış.
çıkarmış mı?
Hı?
Çıkarmış mı?
Ne? Çıkar canım çıkar. Makineye atınca çıkar da. <laughs> Çok batmış kız.
Bir taraftan da şuradan şey diyor.
He, oradan şey.
Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Vallahi bizde durum böyle. Bizim sobalar pek dolmuş.
Sizler ne yapıyorsunuz bacılarım, kardeşlerim? Sizler neler yapıyorsunuz? Bizde durumlar böyle. Bugün hem ev boyağı yok, hem soba çırpı yok.
Benim halimi gören gibi kaçar herhalde.
Arkadaşlar şey etmişleyin dedim, Bahar dedim. Zaten evimiz de kirlenmiş boyası dedim. Sobamızı da çıkarmışlayın dedim. Hep toplayalım, dışa koyalım eşyaları. Şu evimizi de bu boyayalım dedim.
Bugün de hava biraz iyi.
Hani ya iyi kızım, hani ya iyi. Yağmur gelebilir şey etmeden.
Buz gibi de.
Şey etsek, yağmur gelmeden evimizi, eşyalarımızı geri alsak. Pek bir şey yok zaten de. Çabuk alırız da.
Her yerim batmış anne.
Arkadaşlarım sizler ne yapıyorsunuz?
Sizler nasılsınız canlarım?
Yazın yorumlarınıza.
Neler yapıyorsunuz?
Sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Şuraya oturayım bahar ben bir. Ay yoruldum arkadaşlar.
Vallahi bizde durum böyle.
Vallahi özüm özüm kesildi kızım.
Sabah işimiz var. Sabah işi, sabah çıktım sıra buralarda. Sizin orada havalar nasıl?
<laughs>
Orucunuz nasıl gidiyor? Vallahi bizde durum böyle. Gördüğünüz gibi ben yine iş başındayım.
Nuriye'nin Köy Hayatı kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım.
Sefalar getirdiniz. Abone olmayı unutmayın.
Bacılarım, kardeşlerim, değerli dostlarım. Çok sağ olun. Allah razı olsun hepinizden. Beğenilerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Aboneliklerinizi bekliyorum arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Aboneliğimiz ücretsizdir canlar. Arkadaşlar bir de videomu sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Allah razı olsun. Şimdiden hepinize canlar.
Aboneliklerimiz ücretsizdir. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın canlarım, arkadaşlarım.
Videomu sonuna kadar izlerseniz çok iyi olur canlar. Sağ olun. Arkadaşlar ilk bir saat izlenme çok önemliymiş. <clears throat> Bugün de böyle olsun dedik. Bayram geliyor dedik. Şu evimizi neye boyayalım kızım dedim. Sobayı çıkarmış leyin dedim. <clears throat> Allah nasip ederse o günlere getirirse tabi. Allah'ım hepinize sağlık versin arkadaşlarım.
Benim her yerim mahvolmuş.
Aman bahar olsun bakalım Nurelim. Geçen yo geçen de ben öyle olduydum.
Yüzümde de var mı?
<laughs> Ay.
Soba işi oldu mu böyle?
Ellerinde var, ellerin pek kötü olmuş. Güneş çıkıyor arkadaşlar. Geri şey diyor, bulanıyor. Yani burada değişik bir hava var.
Batmış.
Elin işi gitmez. Süpürge al, süpürge.
Ha süpürgeyle.
Ben az önce çırptıydım da. Yine de bu diğer.
İyi. Aman Bahar yil çıktı bir de bak hele.
Ne?
Yil çıktı bir de.
Rüzgar esiyor. Hafif rüzgar esiyor.
Bahar baban mutfağı da boyan diyor.
Mutfağını boyayacağım.
Daha mutfakta dışarı çıkacak.
Vallahi uğraştı uğraştı.
Vallahi hepsini de bugün seremezdik herhalde, hem mutfağı hem odayı. Serebildiğimiz kadar sereceğiz. Seremediğimizde de yarın.
Vallahi.
Şeye alacak, yağmur ne yağarsa şu tarafa alacak.
Ben elimi sileyim.
Yağmur diyemeyen yere.
Elimi yıkayayım.
Hadi yıka gel. Ben de şöyle arkadaşlarıma şuraları bir göstereyim mahallemizi neyi.
Boruları silerken.
Ne bileyim Allah.
Ucucu çek o kırmızıdan kapatılır. Ben elimi yıkayıp geleyim, ucucu çek kırmızıdan kapatılır.
<laughs> Elini yıka gel Bahar.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ben elimi yıkamaya gidiyorum.
Elini yıka gel de bir de şu şey borularımızı sil kızım haydi.
Ben boruları sileyim, arayayım, elimi yıkayayım.
Haydi kalan yarım kalan yerimizi boyayalım bir de.
Sen de şuraları. Boya çekerken de gösterelim.
He. <laughs> Öyle işte arkadaşlar. Vallahi bugün soba çırpıyor, ev boyağı yok. Bizde durumlar böyle canlar. Bir de şöyle çekeyim size şuraları. Şöyle mahallemizi. Gördüğünüz gibi. İşte bizim sokak arkadaşlarım bura. Bizim mahalle şurada oturan yok buralarda. İşte bir şurada var oturan. Bir tecik bu komşumuz var. O da evi bizden uzak, bayıcık. Öyle. Böyle göstereyim sizlere. Bizim mahalle bura. Ay.
Bura bizim mahalle arkadaşlarım. Şöyle. Arkadaşlar sizler ne yapıyorsunuz? Neler var neler yok. Bunlar da gaz. <laughs> Gazlar var burada. Şöyle çekeyim size. Gazları bir çekeyim Mustafa emmi. Gazları bir çekeyim. <laughs> He, ısırır da vallahi. <laughs> Şurada çarşımız. Arkadaşlar. Soba çırpıyor, ev boyuyor. Yok, <laughs> Bahar soba çırpıyor. Bahar. He, ben de ev boyuyorum. <laughs> Şöyle tarihi yerleri çekeyim. Vallahi bilmiyorum hala, benim hiçbir şeyden haberim yok. Ha, öyleyse gezmeye gitti. Abo. Ne bileyim valla.
Merhaba canlarım. Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Ben buralarımı siliyorum.
Bahar boruları silmeye başlamış arkadaşlar. Öyle bir de size çektim mahallemizi.
Evi boyayacağım.
Allah illallah.
Anne kötü bir haberim var.
Niye kızım?
Sular bitmiş.
Ya gelmedi mi daha?
Vallahi.
Aman. Nuri ya susuz neysiz şeyde.
Vallahi bilmiyorum.
Bulaşıklarımız neydi yıkanacaktı. Şu günde bu çeşme niye gitmiş ya?
Daha gelmemiş. Sabah gitti de ben geldi zannediyordum.
Aman. Allah Allah. Neyse onunla sil de şey edelim. Bulaşık.
Azıcık bir su buldum evden.
<laughs> Bulaşıklarımız da gelince yıkayalım. Ne yapalım kızım?
Ay.
Bizde durumlar böylece arkadaşlarım, canlarım.
Boruyu sileyim de bir de kurulayım.
Arkadaşlar, <laughs> biz evi boyarken görüşelim. Kendinize iyi bakın. Baharda boruları silsin.
Kapattın mı?
Kapatıyorum.
Kapat. Kapattın mı? Kapatsana.
<laughs>
Ezanımız okunuyor.
Aziz Allah, şefaat ya Resulallah. Allah'ım çok şükür ya Rabbim bugünkü günüme Allah'ım. Kusura bakma, ya dedim ben. Ezanımız şimdi çıksın Allah'ım. Ya Rabbim ezanlar okunurken ya Resulallah'ım. Cümlemize sağlık, sıhhat ver Allah'ım, sıhhat ver.
Ağaçlarda çiçek açmış.
Lan? Arkadaşlar, arkadaşlar bize bir iş çıktı. Bir iş çıktı vallahi. Şu koyalım hele bahar.
Ezanımız bitti.
Bize bir iş çıktı canlar. <laughs> Birçok iş çıktı, birçok. Mutfağımızı boya yok, burayı boya yok.
Böyle arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik.
Arkadaşlarım, bugünkü videomun da sonuna geldim canlar. Allah'ım hepinizden razı olsun. Beğenilerinizi bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Oh. Aboneliklerinizi bekliyorum arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Nuriye'nin köy hayatında kalın canlarım. Bay bay.